Çikolata.
Bir şey olmaz. Çikolata. Ama bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Açıp açıp İzmir bombasımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kenarlarını tutturuyoruz. Kenarında fazla hamur kalıyor. Onları ben bıçak yardımıyla alıyorum. En azından bir beze daha çıkmış oluyor. Şimdi kenarı kalın olmasın diye bu şekilde koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı bu şekilde devam ediyoruz. Çok tatlı oldu.
Bu şekilde merdane yardımıyla ne çok ince ne çok kalın açmıyoruz. İstediğiniz bollukta koyabilirsiniz. Az koyabilirsiniz, çok koyabilirsiniz. Sıkıntı değil, size kalmış bir şey.
Oo, bunu kim yerse?
Heh. Toplamda on iki tane bezemiz oldu. on altı.
Üç.
Evet arkadaşlar, son bezemizi de yaptık. Bu şekilde fırın. Şimdi fırınımıza vereceğiz İzmir bombalarımızı. Evet. İzmir bombalarımız fırına gitti. Birazdan pişmeye hazır olur. Evet arkadaşlar, İzmir bombamız pişti şimdi. Şimdi keselim de bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl oldu diye bakalım. Çok harika olmuş. Oo, mis gibi. İçinin çikolatası kıtır kıtır. Bakar mısınız ne kadar güzel çikolatası. Oo. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, İzmir bombamız. Aynen arkadaşlar, bakın çikolataya. Hmm. İçinden çıkan çikolataya bakar mısın? Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu buradan sonlandırıyoruz. Ee, Fatma'nın mutfağında abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun. Herkese merhabalar arkadaşlar. Fatma'nın mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar, İzmir bombası yapacağız. Herkes deniyor, biz de biz deneyelim bakalım. Ee, bir bardak ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, ondan sonra şey, bir paket vanilya, Unumuzu ekliyoruz. Bir buçuk bardak.
Işığını
Arkadaşlar karıştırıyoruz. Daha yirmi dakika.
Şimdi bunları yaptı.
O şeftali. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi bir güzelce yirmi dakika. Ondan sonra şimdi açacağız. Böyle tek tek açacağız. Merdane ile.
Ve, ve sonra da içine çikolata.
Arkadaşlar çikolatamızı istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Kararı.
Bir kaşık koydum ben. Çok. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Çikolata.
Bir şey olmaz. Yani bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Açıp açıp İzmir bombasımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kenarlarını tutturuyoruz. Kenarında fazla hamur kalıyor. Onları ben bıçak yardımıyla alıyorum. En azından bir beze daha çıkmış oluyor. Şimdi kenarı kalın olmasın diye bu şekilde koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı bu şekilde devam ediyoruz. Çok tatlı oldu. Bu şekilde merdane yardımıyla ne çok ince ne çok kalın açmıyoruz. İstediğiniz bollukta koyabilirsiniz. Az koyabilirsiniz, çok koyabilirsiniz. Sıkıntı değil, size kalmış bir şey.
Oo, bunu kim yerse?
Toplamda on iki tane bezemiz oldu. on altı.
Üç.
Evet arkadaşlar, son bezemizi de yaptık. Bu şekilde fırın. Şimdi fırınımıza vereceğiz İzmir bombalarımızı. Evet. İzmir bombalarımız fırına gitti. Birazdan pişmeye hazır olur. Evet arkadaşlar, İzmir bombamız pişti şimdi. Şimdi keselim de bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl oldu diye bakalım. Çok harika olmuş. Oo, mis gibi. İçinin çikolatası kıtır kıtır. Bakar mısınız ne kadar güzel çikolatası. Oo. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, İzmir bombamız. Aynen arkadaşlar, bakın çikolataya. Hmm. İçinden çıkan çikolataya bakar mısın? Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu buradan sonlandırıyoruz. Ee, Fatma'nın mutfağında abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun.